kısmı üstüne gülen <laughs> Ay telefonu bir iki sani şu şu oyunu merdan can gelendir de ayağını dikkatla edemin at zat deyip şu için bir kelip oldu öze. Men blogger deyip başladı. Korkunma e, diye. Ne zon ne emeden şey deyip başladı öze. Yani de men kontra Kanka, alçayara, can geliyor. blogger volya reski birden bire, gitti. Aylık yatasın. Ayla katan sonra bir şey tazelikle köpür gider el. <gülüyor> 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 ben blogger mi? Ben blogger değilim. Oldu da. Ne ben <laughs> isteyeniz başka? Ee, Al şerek ya. Ya ben ben gidiyorum. Ben ben gidiyorum. Ne ya ben? Ne el düşünmedim Ay dört yine telefon geldi. Düşün. Haydi sen hem çocuğa hazır mı? Ey elli telefon yedinde ne ama bırak da adam ediyor ha. Sen adamına bağlı.